Çözüm partili cumhurbaşkanlığı. Özellik ve federasyonu tamamen kapatacak. Belediyeler kanalıyla da özellikle belediyeler kanalıyla özellikle kapının tamamen kapalı olduğunu söylesinler. Kanunun çıkarsınlar, anayasa çıksın. O zaman eyvallah. O zaman eyvallah. Kimse bir şey diyor. Çözüm partili cumhurbaşkanlığı. Yani amaç başta bulunan kişiye bol yetki ise bu yetkiyi verelim. Ama devletin sistemi üniter olsun. Federasyona açık bir başkanlık sistemi olursa yahut özellikle açık, mahvoluruz, Allah saklasın. Partili Cumhurbaşkanı meseleyi halleder. Uzatmaya gerek yok. Ona da akılları yattı. Söyleye söyleye onu Allah'a çok şükür kabul ettirdik. İstediğin kadar yetki verelim dedi. Genişletelim. Ama üniter sistemini koruyan, anayasa maddelerini muhafaza eden. Biz ne diyoruz? Partili Cumhurbaşkanı. Çünkü belli parti, hangi partiye mensup olduğu belli oluyor Cumhurbaşkanı'nın. Gereksiz oluyor o konu.
Ne dediysek o. Kendimiz evdeyiz, fikirlerimiz iktidarda. Evelallah.